Microsoft Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de özel biçimlendirmeleri kullanarak değerleri istediğimiz gibi rakamların, metinlerin içine yazdırabiliriz. Şöyle yapalım. Elimizde bir tablo var. Bu tabloda bir özet tablo oluşturalım. Oluşturduğumuz özet tablo hangi temsilcimiz ne kadarlık satış yapmış, hangi ürün miktarından kaç adet satmış bunu oluştursun. Bunun için ekleden pivot table ya da özet tablo diyerek direkt tamam diyelim. Ve temsilci ifademizi satıra, ürün satış miktarını da sütuna getirip buraya getirelim. Şimdi burada buradaki satış miktarlarımızın değerlerinin yanına adet ifadesini yazdırmak isteyebiliriz. Örneğin litre ifadesini yazdırmak isteyebilirsiniz. Metre ifadesini yazdırmak isteyebilirsiniz. Bunun için rakamları seçtikten sonra ya da herhangi bir rakamın üzerinde sağ butona bastıktan sonra numara biçimi diyoruz. Buradan isteğe uyarlanmış kısmına gelip şuradaki binlik basamaklara ayrılı kısmına tıklayın. Şuradaki tür kısmına tıklayın. Boşluk bırakın ve tırnak içinde yazmak istediğinizi yazın. Örneğin buraya geldik. A D nokta koyalım. Yazdık, parantezi kapattım. Bakın örneğimizde geldi. Tamam dediğinizde artık buraya bunun geldiğini görürsünüz. Binlik basamaklarında otomatik olarak ayrıldığını da görürsünüz. İlla bunu özet tablolarda yapmak zorunda değiliz. Sayfa bire gelelim. Tablomuzun olduğu liste bu. Buradaki ürünleri kontrol shift aşağı okla beraber seçiyorum. Tekrar sağ buton, istersem numaraları biçimlendir. İstersem kontrol bir klavyeden, istersem de üstteki biçimlendirmeden tüm sayı biçimlerine geliyorum. Buradan isteğe uyarlanmış kısmına gelip şunu seçiyorum. Binlik basamaklarına ayrılmış şekliyle gelsin diye bunu seçiyorum. Buraya tıklayıp boşluk bırakarak tırnak içinde adet yazdığınızda bakın yukarıya örnek olarak geliyor. Buraya isterseniz M yazarsanız metre olarak gelir. Kaç metre olduğu. Bakın bu şekliyle adet yazalım, tırnak kapatalım. Tamam dediğimizde artık buranın bakın özel bir biçimlendirme ile geldiğini ve üzerinde herhangi bir sıkıntı olmadan her türlü işlemi rahatlıkla yapabildiğimizi görebiliriz.